Kom. Kapıyı, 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 kapıyı. Ama burada benim kolu var la. Ne oluyor? <laughs> O on iki, on bir Eylül'de bizim sınıf olur gibi. Oğlum giremiyorum buraya. Ha, girdim. Elif öldü bu arada kesin. Ulan Elif. Yine konuşturacak beni. Aryası şarkı söylüyor. Tam zaferinden. Çok ayıp. Çok ayıp yani. Ne oluyor lan? Geliyorum zıkkımsu. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bu sesleri nereden açıyorsunuz? Onin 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 on. Onin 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 on. Onin onin onin. Ay en sevdiğim. He ne kanka kanka. He he. Ne diyorsun? <laughs> Arkadaşımız çok güzel bir şey başarmış. Alkışlıyoruz. Reset çekeceğim deyip oyundan çıkmış. Alkış, alkış. Alkış benim zeki arkadaşım, alkış. Bakın iki bin otuz iki param var. Evet, Nebnişko'yu takip edelim. Nereye gidiyor bu zıkkımsu? Ne diyor? O ne lan? Pov, en yakın arkadaşın etrafında dönmüyoruz. World in around you, with my masha only one world in around. <laughs> Neyse bye. Tamam yeter Elif. Başım döndü.